de Amerikan Ondan parası var. Tanesi yedimiz var. Bir tane CD'miz var. Dramını çekmeyelim. Bir çekmeyelim. Evet. Abi yok, monodrama çekeriz ya. Angel of Death'i çekmemiz lazım. Bak tükürüyorum gözlere ben bak, Gözlere bak, gözlere. Gözler. Çok seksi. Çok güzel kaşlar birleşmiş. Evet, ıslak zeminin konser ya. öncesi ya. arabada hız yapıyor. Bak, bak, bak şimdi bak. Hamburger yiyen adam. Ya Oğlum 200'e bastık lan. Oğlum dur lan otoparktan çık. <gülüyor> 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 o kadar da belli etmeyin lan. Bak ücretsiz otoparklar. Karizma da gidiyor. Abi ücretli olsa girmezdik zaten. Evet. Giremezdik ki oğlum. Hey. Orti yavaş git oğlum. Ya Orti yavaş ne yapıyorsun oğlum bak. Ya Orti oğlum 200 oldu lan yeter. Sus lan sen de Oğuz Ananın amcığının ıı, kapısını sikerim nasip. Senin ananın amının ağzını sikerim. <laughs> <laughs> Eren Eren'e ya. işkence yaparken Eren bağırıyor. Ha <laughs> Ender'e. Ender'e bağırıyor. Ender ananın amının ağzını sikerim. <laughs> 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 Abi hoş git Abi yeter ya. Ender şeydi. <laughs> Eren Ender'e an... sen Ender Eren muhabbetini biliyor musun? Hani Ender Eren Ender'e ananı sikeyim demişti. he <laughs> Ender ağlıyor bu. Hadi ya. Evet onların telefonu. Alo. Bak diyor ki sayın abonemiz bu bir ödemelerdir. Ödemeli siktir lan yok hal. Oğlum annen şeydi anne <laughs> araba kullanıyorum dur ya. <gülüyor> <gülüyor> dur bir arası anneye bir ödemeli atayım. Kolum bir yedi lira sonu zaman. Hayır dur daha geç aradın anne ya. Zamanında arasan dur şimdi araba kullanıyor falan. Salak ödemeli kabul ettin de zaten direkt aramış oluyor. Bunu bilmiyor musun? <gülüyor> <gülüyor> İyi de. Yapılamadı mı? Siktir git. Oğlum annene o kadar ödemeli atıyorsun ki. Günlük ödemeli araba olmuştu Olsun. Bakamaz mısın? Allah'ım. <laughs> <Evet. gülüyor> Neyse öyle. Yani. Bu kadar kayıt yeter herhalde. Sizden yeter çıkmayın. <laughs> Yani monodram Angel of çekmeliyiz. Yok yok dur <laughs> annem taşlandı bir yapalım ya. Sen Ama nasıl? o zaman girer abi kayıt açılır şimdi. Çık kayıt. <laughs> <laughs> ne oldu? <laughs> ne oldu? <laughs> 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 Orti bağır eyvallah diye.

Switch diye bağlayalım mı lan? Yok. Vallahi yanında hem bak pili de var. Hayır. al. Ama şey. Var var ortak. Var var. Bağlayalım. Evet Antalya Lisesi'ne doğru geliyoruz. Bizim piş o hoş şey. değil. Bağlanıyor değil mi? Kaset yok. Ortak kız. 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 Ya kız ya. Çok ağrıyor ya. Ort nasıl kaset yok ya? Kaset bağlayamam. Oğlum nasıl bakıyor? bağlayacaksın? Nasıl bağlayacaksın? Hani nereye bağlıyor? Hayır geçen sefer aa, öteki arabadaydı. A, öteki arabaya bağlanıyor değil mi? Öteki arabaya bağlanıyor. Dandik şey arabaya bile bağlanıyor. Buna bağlanıyor. Buna bağlanıyor. Onda da teybe o altı yok. Buraya çok parlıyor. Ha 17 mi? Pardon ya. Araç kiti al. Hatta 17 da. Kadın ne yapıyor? Milyar mı? Bilmiyorum lan dövüşün. Okka bassın al. Garı ya. Arkadaşlar Abi bu da dershane mi şimdi ya? Ama e emin adım dershanesi. Abi ne kadar belli donandırıcı oldukları ya. <laughs> Ama emin adım özel dershanesi. Evet. Zaten al final... Ya, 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 ya. Oğlum oturup çekiyoruz. Konserleri çekeceğiniz zaman adım. İki tanesi. <laughs> <laughs> Bir <Biraz gülüyor> uzaklaş. At. <laughs> Sürdür yere at yere bütün çekim. Sürdür bırakmayın canım. O lan ne attı lan? Sözümüzü atmayın lan. Tersden. Abi gidelim manyak oluyor ya. Giderken manyak oluyor ha. Ya. Yalnız balamir görse sikere. Balamir kim? Balamir. Şavaybim ha, abi? Şavaybim ha. Olay mıdır? Oba! Hayır lan amına koyayım. <laughs> İçeri kaçtı. Orta sağdan git biraz. Şimdi taşlığa vuracağım bak. Ben de buradan. Abi yavaş ve sağdan git bak. Ah kafama bir şey geldi. Buyur abi buyur. <laughs> Bakıyor lan. Ya oğlum adam plakayı indirip sikiyor. <laughs> Oğlum plaka yalırlarsa gidelim. Buyurun. <laughs> Vallahi plaka yalırlarsa ortu yarra ya. gelsin. Ama bağırmadan atın <laughs> şunları ya. <gülüyor> <gülüyor>